Merhabalar, bugünkü aracımız 2017 model Audi A4. Aracımızın orijinal sistemine müdahale etmeden şu anda ekranda gördüğünüz özellikleri kazandıran bir interface uygulaması yaptık. Nedir bu özellikler? Apple CarPlay kablosuz, Android Auto kablosuz, Apple'dan ekran yansıtma kablosuz, Android'den ekran yansıtma kablolu USB üzerinden olacak. Yine aynı USB üzerinden videolar ve MP3'ler açabileceğiz. Herhangi bir HDMI in kaynağından bu Mi Box yani Android Box ya da Apple TV olabilir, uygulanabilir. Ön arka kamera montajıyla sistemi tamamlamış olduk. Sırasıyla anlatmak gerekirse aracımızın orijinal ekranı, kullanıcı standart kullanabiliyor bu ekranı. Direksiyon simidi üzerindeki nav tuşuna 2 saniye kadar basılı tuttuğu zaman bizim interface'in arayüzüne geçmiş oluyor. Biraz önce saydığım işlemleri araca kazandırmış oldu. Şimdi ilk önce kamerayla başlayalım. Geri vites kamerası, aracı çalıştıralım. Geri vites attığımız zaman otomatik kamera devreye giriyor. İlgili diyaframda aracın park sensörlerini gösteriyor. Trajektör desteği tekerleklerin hareketlerine göre kamera otomatik çalışıyor, geri kamera. Boşa ya da ileri vites aldığımız zaman ön kamera devreye giriyor. Bunun da bir süresi var. Cihazın menüsüne ayarlanabiliyor. Şu anda 5 saniyeye göre ayarlıydı ve otomatik kayboldu. Tekrar etmek gerekirse geri vites alıyorum. Geri görüş kamerası devreye giriyor. Hem trajektör desteği hem park sensörü diyaframları ve park sesi gelmeye devam ediyor. Boşa da ileri vites aldığım zaman otomatik ön kamera devreye giriyor. Ön kamerada 0 ile 30 saniye arasında değer girilebiliyor. O sürede kendisini otomatik dışarı atmış oluyor. Daha önceki videolarımızda Apple CarPlay'i anlatmıştık kablosuz olarak. Bugün Android Auto'yu anlatacağız. Android telefonumuz bağlı. Yapı itibariyle şöyle gösterelim. Bluetooth'la eşleştirme yaptıktan sonra otomatik şununla eşleştirme yapıyoruz. CPBT 836 ile sonra otomatik kendisi Wi-Fi ile de eşleşiyor. Böylelikle Android Auto kablosuz ekrana taşınmış oluyor. Yapıda şunu yapıyoruz. Aracın orijinal direksiyon simidi üzerindeki tuşların çalışması ve problemsiz olması için aracın orijinal Bluetooth sistemine biz telefonumuza entegre ediyoruz. Wi-Fi üzerinden de Android Auto çalışmış oluyor ya da Apple CarPlay çalışmış oluyor. Şu anda Android Auto arayüzündeyiz. Şuradaki joystick paneldeki tuşlar, şu tuş alt tarafa taşıdı. Şu anda joystick üzerinden dolaşabiliyorum. Ses, direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma, şarkı geçişleri. Bağlı bulunan telefonu arayacağım. Bir de telefon açmayı test edeceğim. Direksiyon simidi üzerinden.
Telefon açma çalıştı. Telefon aynı tuş hem açıyor hem reddedebiliyorsunuz. Ya da direkt reddetmek isterseniz ilgili kısımdan da reddetmiş olabiliyorsunuz. Bu şekilde reddetmiş olabiliyorsunuz. Direksiyon sistemi de üzerindeki bas konuş aracın orijinal mikrofona bağlı olduğu için biraz uzun süreli basılı tuttuğumuz zaman otomatik aktif olacak. Orada mısın?
Buradayım. Yardımcı olabileceğim bir konu varsa söylemen yeterli.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da sıcaklık 27 derece ve çoğunlukla güneşli bir hava var.
Gibi kullanıcı artık Apple CarPlay ya da Android Auto'da gördüğünüz gibi direksiyon simidini sorunsuz bir şekilde kullanmış olacak. Böylelikle Android Auto ve Apple CarPlay gibi teknolojik imkanları aracına kazandırmış olduk. Cihazımız, tekrar ana menüye döndüm. Android Auto bu şekilde çalışıyor. Aynı zamanda Android'den ekran yansıtma kablolu. Apple'dan ekran yansıtma, yani şu ilgili kısım kablosuzken Android'den ekran yansıtma kablolu çalışıyor. İlgili bir uygulaması var. İlk telefona USB taktığınızda size AutoLink diye bir uygulama var. Onu kurduracak. Ben daha önceden kurduğum için şu anda istemeyecek. Telefonu takıyoruz. İlgili AutoLink uygulamasına geliyoruz. Şu anda başlat diye bir ibare geliyor. Şu anda telefonumuzun ekranı artık cihazın ilgili kısmına yansımış oluyor. Buradan YouTube, şöyle birkaç futbol videosu açalım. Ses de otomatik Bluetooth'a bağlı olduğu için audio streaming olarak ses gelecek. Reklamların geçmesini bekliyorum. Tam ekranında göstereceğim. Böylelikle ilgili kısımdan ekrana yansıtıyor. Şöyle.
Geliyor Leeds United. Şimdi aradan bir pas. Gelhardt topu ağlarda.
Bu şekilde akıllı telefonunda Android kısmını bu şekilde ekrana yansıtmış olabiliyor cihazımız. Ayırdığımız zaman otomatik devre dışı kalacak. Tekrar Android'e geldiğimiz zaman kendisi otomatik Wi-Fi kısmı bağlı olduğu için. Burada dikkat edilmesi gereken husus, Android Auto'dan, Android Mirror'dan Android Auto'ya geçirirken kesinlikle uygulamayı durdurmak lazım. AutoLink programı arkada çalıştığı için bu problemi yaratıyor. Şöyle tekrar gösterelim.
Interface arayüzüne geliyorum. Autolink'e dokunuyorum. Telefonu takıyorum. Autolink başlıyor. Ekran yansıtma geliyor. Kabloyu çekmeden önce ana ekrana dönmek lazım. Bu şekilde dönüyoruz. Sonra kabloyu çıkarıyoruz. Android Auto kaldığı yerden devam ediyor. Araç 2017 model Audi B9. Daha önceki videolarımızda hep Apple CarPlay'i anlatmıştık. Bugün de farklı bir araçta Android Auto'yu anlatmış olduk. Tekrar etmek gerekirse aracın orijinal sistemine müdahale etmiyoruz. Orijinal yapıyı bozmadan joystick panellerini çalışır bir şekilde, direksiyon kumandası çalışır bir şekilde bir interface uygulaması. Bu interface yaklaşık bir telefon büyüklüğünde. İlgili montaj ilgili kısma koyuyoruz. Arka kısımda herhangi bir kalabalık görmüyorsunuz. Sadece USB çıkarıyoruz. Arkadaşım fotoğraflarını da gösterecek. Video içerisinde geri görüş kamerası, geri görüş kamerasının şeklini göstereceğiz. Ön görüş kamerası, onun da şeklini göstereceğiz. Nereye konumlandırdığımızı ve açısı falan çok iyi kameralar zaten. İki adet kamera kazandırmış olduk. Kablosuz CarPlay, Android Auto kablosuz, Apple'dan ekran yansıtma kablosuz. Android'den biraz önce gösterdiğim gibi Android Auto kablolu yansıtıyor. Android'dan ekran yansıtma kablolu. USB'den video izleme ve de şarkı dinleme. İlgili USB'den biraz önce Android telefonların ekran yansıtmasını kablo olarak göstermiştim. Aynı USB kısmına flash bellek takarak ilgili kısma getiriyorum joystick panelle. Seçiyorum. Buradan müziklerimizi ya da videolarımızı açabiliyoruz. Şu anda müzik çalıyor. Ya da return kısmına geri dönüyorum. Buradan müzikleri görebiliyoruz. Ya da şu kısma getirip seçtiğimiz zaman ekrana videolar çıkıyor. Videoyu seçtik. Klasörleri görebiliyoruz. Şu anda video açacağım. Bu şekilde USB üzerinden videolar ya da MP3'ler de sorunsuz bir şekilde açılmış oluyor. HDMI'yi bu araçta kullanmadık ama herhangi bir kaynaktan görüntü aktarılabilir. Ön kamera uyguladık. Ön kamerayı dilersek hareket halinde de açabiliyoruz. İlgili kısma back tuşuyla da geri dönebiliyoruz. Bu da bir avantaj. Montajı bu şekilde yapılmış oluyor.